Ahmet Muhsin.
İlk, ilk önce arkadaşlar selamun aleyküm aleyküm selam, hepinize merhaba. Bildiğiniz gibi önce part bir yollamıştım. beşe beş nakavt Yusuf iddia koymuştu.
Şu an iki iki.
iki iki ee, izlemediyseniz eğer gidin birinciyi de izleyin.
Sonra ikinciyi.
Sonra iki, üç olabilir, olmayabilir. Sığarsa iki, sığmazsa üç. Lan o sen misin?
Lan dondu.
Karlın da çok güçlü ha senin.
Ha?
Karl. Gus. Me gusta la bega me gusta.
Dip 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 Ahmet Muhsin.
<laughs> Dip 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 Ahmet Muhsin. Dip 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 Ahmet Muhsin.
Ahmet Muhsin. Ska.
Evet Poco. Şimdi dur. Bot bir değil.
Lan ölsene.
Ben bot ikiye geç, ikiye.
Ha tamam.
Öldü tamam. Sen siz şeyden başlıyorsunuz. Şunu al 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 al. Ha, helal. Şunları da.
Hadi buraya gel.
Dip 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 Ahmet Muhsin.
Ha.
Dip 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 Ahmet Muhsin.
Lan.
Lan nasıl Carl beni öldürdü?
Robot kapat.
Oha. Ha?
Robot kapat.
Robot kim? Ha? Yok yok kalsın.
Oha. Onun sesi.
Oo, hakikaten ha, Surge var ya. <laughs> Carl yani Carl Carl'ın vuracağı hiçbir şey şu an Surge'ı işlemez ki.
Evet, Hasan bir oldu.
Bir değil ha. üç iki.
Ha, beş oldu pardon.
üç iki. beşte bitiyor. Aslında sığar ha bence, bir şey değil mi? Zaten bence sığar ya. Sence? Part üç olsun.
Dip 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 Ahmet Muhsin dip.
Arkadaşlar ıı, korku videoları var kanalımda. Minecraft videosu daha şu an yok ama atmayı düşünüyorum. Ee, başka hangi oyunları atayım söyleyin.
Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizlerle arkadaşlar Minecraft arkadaşlar oynuyoruz arkadaşlar. <coughs> Boğazım. Ah.
Başka hangi videoları atmamı istiyorsanız yazın arkadaşlar. Şey atmayı düşünüyorum. Ne diyor o?
Bir Setaris.
Hayday ve Clash Royale mı? Clash of Clash mı? Atmayı ikisinden birisini düşünüyorum.
Oha.
Ne?
Tip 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 Ahmet Muhsin.
Dip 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 Ahmet Muhsin. Dip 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 dip. Ahmet Muhsin nasıl ölmedin sen orada? Ya keşke bu robottan bir şey düşse. Biz robotu öldürüyoruz da bir işe yaramıyor.
Normal hesaplaşmada şey düşüyor ama.
He ya, hesaplaşmada iyi de şu an iyi değil. Bot dördü öldürme bak. Bot, bot dördün hikayesi var biliyorsun değil mi? Kaka sen gözükmüyorsun.
Canım az. O yüzden.
Canın az önce gözükmüyor mu?
Ver onları bana. Ver bana.
Biz burada şeyle çatışma verirken sen burada diyorsun ki ver onları bana ver ver. Sen yendiniz bu turu. Bu turu alırsınız da.
Hayır. Tamam sen git git. Tamam.
Melodi. O kanka melodi de iyi ya. İyi gidebilir ha, mantıklı.
Tamam.
Ya bizim bu botlar kenarlardan ne istiyor? Bu yine bak şey yapıyor. Siyah. Git öldür hele şunu ya mal. Sizin orada yük kalacak. Senin yükün kalacak. Hayır ya. Üf.
Teşekkürler kanka kopya için.
Oğlum bir de bizim botlar şimdi şey.
Kanka ben daha yeni yargı dağıttım. Mary hayatı adı nasıl?
Öldürmezsin mi, öldüremezsin mi?
Öf ya kopya çok kötü oynuyor.
Oğlum Rosan'ın hiper şarjı ne?
Böyle ultisiyle beraber kullandığında böyle daire içinde böyle yavaşlatıyor insanları. üç üç.
Üç. Şimdi. Ben hep Darley'le oynuyorum. Ben niye hep Darley'le oynuyorum?
Nasıl? Ah, tavşan kaçtı.
Ne?
Arkadaşlar bir Gary Ender.
<laughs> Ne? Aa, dur dur hazır çekme, hazır çekme.
Aa, yeah. Çektim.
Ben sen hazır çekmeyince niye hazır çekiyorsun?
Dip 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 dip. Aa.
Yara bandı şöyle yüzde kırk sonuna altına
Ahmet. Asa.
onar.
Asa.
Fişek koku.
Evet arkadaşlar şu an bir e, kendisinin üzerinde bulunduğu arkadaşım, yani benimle vs atan arkadaşımın ismi ismi
İsmi?
Ahmet.
Evet, ismim Ahmet değil. <laughs> Başta bana soruyor, diyor ki söyleyeyim mi? Ben diyorum ki Ahmet diyor. Ahmet değil arkadaşlar.
Arkadaşlar ismi H ile başlıyor.
E zaten direkt anlıyorlar ki.
Kız ismi.
Kız mıyım ben? Mal.
Evet. Dip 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 Ahmet Muhsin.
Kızsam niye oynuyorum ki bu oyunu? Kızlar da oynayabilir, şaka şaka.
Şiki şiki baba.
Şiki baba kafamıza yok bir duvar.
Bizde Bull var, Melody var. Bull'la Melody halledebilir.
Melody, I heard a melody.
Hayır bul bul ya bul orada. Öldürme şu adam. Bizim Bull ne yapıyor? Mal ya bu.
Ee, duvar dokuz ay sonra bir şey olacak sanki.
Ya gerizekalı. Aptal. Embesil. Ya sana gelen bota bak, bizim gelen bota bak.
Diğeri nerede? Bende bot mu var?
Bak. Nereden gördün? Melody. Nita, Nita, Nita. <laughs> Kanka Nita, Nita, Nita. Ne?
Nasıl?
Lan.
Nasıl kaybettim?
Kaybetti derken?
Kaybettim diğer turu.
Evet. Kaybedemez misin? Oha benim.
Lan nasıl öldü?
Nasıl öldün sen? dört üç kanka.
Nasıl öldü? Lan suya gittim öldü.
Suya nasıl gittin oğlum? Kimi seçmiştin sen? Fang.
Ben suya gittim öldüm.
Suya nasıl gittin?
Ne bileyim. Gel göstereyim.
Ya ya gösterme.
Dur dur videoyu.
Ya tam dur gösterme.
Ama bu sayılmaz.
Sayılır bana ne kardeşim? Dur bir bakayım. Brawl T V değil mi?
Hayır, Brawl değil, savaş günlüğü.
Brawl T V niye girdin?
Savaş günlüğü.
Neyse çıkabiliyorsun değil mi?
Ha.
Brawl T V'ne e-spor mu izliyorsun?
Yok. Canlı canlı izliyorsun bir şeyleri.
Oğlum niye canlı canlı izliyorsun? yedi yüz otuz sekiz kişi izliyor.
Savaş günlüğüne gir. Savaş günlüğü.
Arkadaşlar da izlesin savaş günü. Bu mu? Evet bu.
Evet.
İzleyemiyoruz ki ya, dur. Şuradan izleyelim.
İzlenilmiyor.
İzlenmiyor. Neyse.
Lan suya gittim öldüm ama hiçbir kimse de bana vurmadı.
Hadi.
Evet, son maç.
Zaten beni yenemezdin ki. Hiper şarjım ultim vardı.
Hı. Sen kim almıştın lan?
Acaba kim aldı? Kimse söylemesin arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olun, like atın, desteklerinizi gösterirseniz yani elli abone olursak canlı yayın açabiliyoruz.
<laughs>
Canlı yayın açarız.
Hasa! Hasa!
Ne alın? Piper. Pearl. Pearl almadın. Sen niye Pearl almıyorsun? Crow. Hiper şarj yok ha.
Biliyorum ama dolduracağım.
Aa, hiper şarj diyorum. Mutasyon yok ha, biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Hiper şarjı var.
Mutasyon, mutasyonsuz bir işe yaramıyor ki Crow.
Hiper şarj. Hı?
Ya aa, hiper şarj sadece atlaman sorun. Sen atlarken kaçarız. Dip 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 Ahmet Muhsin. Dip dip dip. Sen o yükü alamadın mı cidden, güç küpünü?
İyi.
Oğlum niye iki kişi? Bunlar ne yapıyorlar? <laughs> Bunlar ne yapıyorlar Allah'ını seversen? Bizim Colt mal çıktı.
O nasıl oldu?
Kör mü bunlar? Bunlar kör abi. Ya.
Onlar Predators.
Hakikaten onlar nasıl öldü? Sen vurmadın ha. Onlar nasıl öldü? Seninkinin aynısı oldu değil mi? Az önce. He? Bir dakika. Sonra ararım. Hayır ya, niye donmadın Yusuf ya? Neyse öldür öldür Yusuf, onu öldür. Frank'i öldür hele. Frank'i öldür. Heh, öldür. Öldürsene. Heh. Lan Belle mi var? Lan Belle nasıl var? Ya ya ne o şu an gidecektim.
Nerede belli?
Güç küplerini alacaktım yukarıda. Hiper şarjım boşa gitti ha.
Boşun.
Niye hiper şarjını boşa götürdüğünü biliyorum. Güç küpleri sayesinde değil mi? Ya ne de olsa dedim ki güç küpleriyle hallederim. Tip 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 tip. Ya ben niye öldürdün ya? Ne senin şeyini öldürüp hiper şarjını açıp sana ulti atacaktım.
Yoksa burada mı lan?
Hmm, aa, hayır şey.
Sen
Ya ben niye bunlar beni birisine yollamış, ben onu izlemek zorundayım.
Koltu mu?
Babaannem.
Nerede lan?
Buradalar. Ya bunlar mal, yemin ederim. Vallah billah bunlar mal. Ekmek kurum.
Oha, iki kere üst üste. Kanka ne oldu, pek bir keyfin yok istediğin gibi.
Ha? Dört dört ha. Dört dört ha. Ne? Yani. Son bir maç. Ya aramayın aramayın ha. Bu sefer de Ahmet arıyor. Ahmet oksi para beri. Hadi hazır çek Yusuf'i.
Kim aldı?
Ben mi?
Bak.
Sen kimi? Ben Darley sen?
O ben bilmemişim en kötü oynadığım karakteri.
Ya Pearl'ü niye alıyorsun ya? Üf.
<laughs> Öldürürüz bu arada söyleyeyim.
<clears throat>
Biz evimizin mekanı tersten boyadıktan sonra tersten boyadık. Korktum lan.
Yerhemukallah.
Kız elhamdülillah.
Bana kaç.
Gel.
Ne yapıyorsun sen orada?
Hayır, senin yapmaya çalıştığını anladım. Ya sen niye böyle bir mallık?
Oha oha.
Oha, senin El Primo'un var ya.
Kanka.
Sana gerek bile ne kalmadı oğlum. Sen oynama. Sen oynama zaten, senin o şey El Primo var ya, Charlie'yi. Senin oynamana gerek bile yok. Senin o El Primo ne yaptı lan?
Kanka altıda bitiyordu değil mi?
Son maç. Son maç Charlie. Hayır, beşte bitiyor Charlie. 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 <coughs> Charlie. Aa, son maçtaymış lan.
Canı. Kanka.
Oğlum var ya, Charlie'yi döverdim. Dövemezdim de yani. Elimde olsa döverdim. Ama elimde değil. Yalnız bizimki botlar da iyi ha, bizim botlar.
<laughs> Ne kalktım lan?
Evet, kazanan Yusuf oldu.
Ne oldu lan? Girdi mi?
beş dörte.
Arkana.
beş dörte.
Yanlış şey söyledim.
Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun.
Bye bye.
Abone olup like atmayı unutmayın. Eğer kelle abone olursak canlı yayın açacağız.
Açmayacağız.